Ve yönetimler, gençlik kolları, kadın kolları ve Cumhuriyet Halk Partililer. Bugün sizlerle birlikte basın açıklaması yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi 12 Nisan saat 17.28'de meydana gelen Tünektepe'deki teleferik kazasında ölen vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralanan 6 vatandaşımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli basın mensupları, değerli partililer, o gün bugün bu çalışmaların içerisindeyiz. Ancak geldiğimiz noktada üzüntümüz Mesut Kocagöz'ün haksız ve hukuksuz şekilde tutuklanmasıdır. Bunu kınıyoruz. Çünkü 28 Kasım 2023'te zaten Mesut Kocagöz istifa etmişti aday olmak için. O yüzden son 4 aylık bakımların içerisinde kendisi yoktu. Onu bu konularda sorumlu tutarak gözaltına alıp arkasından tutuklamak bir hukuk garabetidir değerli arkadaşlar. Bu hukuk garabetini kınıyoruz. Değerli basın mensupları, bugün yaşadığımızın altında 30 yıldır alınamayan Kepez Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından alınması yatıyor. Ama hukuk mücadelemizi hem il başkanlığınca hem genel merkez nezdinde sürdüreceğiz ve hakkımız olan Kepez Belediye Başkanlığı'nı tekrar o koltuğa getireceğiz. Sizlerle beraber. Değerli Antalyalılar, değerli Kepezler, 31 Mart'ta oy verdik. Belediye başkanlarımızı seçtik. Demokrasiye sahip çık. Cumhuriyete sahip çık. Verdiğin oylara sahip çık. Seçtiğimiz adaya sahip çıkalım hep birlikte. Kepez Mesut Kocagöz başkandır. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Grup Başkan Vekilimiz Ali Mahir Başarır'ı mikrofonu veriyorum. Teşekkür ederim.
Sayın İl Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sayın basın mensupları, Kepez'den, Antalya'dan ülkeme seslenmek istiyorum. Evet, çok acı bir olay yaşandı. Haberi aldıktan sonra teleferik kazasıyla ilgili il başkanımız, belediye başkanımız, milletvekillerimiz, büyükşehir belediye başkanlarımız yaklaşık 26 saat kurtarma çalışmalarına an ve an katıldık. Tek isteğimiz oradaki yurttaşlarımızın kazasız bir şekilde kurtarılmasıydı. Bunu hep beraber yaptık. Ancak daha milletvekillerimiz, arkadaşlarımız dinlenmeden savcılık Kepez Belediye Başkanımızı sadece bilgi almak için adliyeye davet ediyor. Giyiniyor, hemen gelecek, bir bakıyoruz bir ekip otosu aşağıda bekliyor. Ben buradan kıymetli yargıçlara sesleniyorum. Hangi şekilde bizi adliyeye davet ederseniz edin zaten biz geliriz. Bilgi edinmek için çağrılan belediye başkanımız haksız, hukuksuz, dehşet verici bir kararla tutuklu. Şimdi ben buradan seslenmek istiyorum. Alt sınırı 2 yıl olan katalog suçlarda yer bulamayan bir suçtan dolayı ikametgah sahibi zaten belediye başkanı olarak seçilmiş bir kişiyi neden tutukluyorsunuz? Aynı olayı Çorlu'da yaşamadık mı? Çorlu'da bakan suçluydu. Burada suçsuz bir belediye başkanı var. Çorlu'da 11 duruşma bu kararı vermeyen mahkeme bugün burada suçu günah sorumluluğu olmayan bir belediye başkanını ne hakla tutukluyor? Değerli arkadaşlar, Türkiye'de hepimizin hem gülüp hem ağlayacağı bir karar var. 28 Kasım'da aday olmak için istifa ediyor. Bu belediye başkanı aday oluyor. Bu belediye başkanı seçiliyor. Sonra tutuklayan mahkeme diyor ki hayır diyor. Sen diyor Aralık 18'de istifa ettin. Yahu bakın 1 Aralık'ta istifa etmeyen bir devlet memuru, kamu görevlisi aday olabilir mi?
Yahu zaten o tarihte etmiş, bu bir gerçek. Niye bunu söylüyor? Çünkü o tarihten sonra ağır bakımları bu tesisin yapılmış. Yani sorumluluğu ortadan kalkmış. Yüksek Seçim Kurulu'nun istifa olarak verdiği tarihi kabul etmeyen bir mahkeme var. Bugün belediye başkanıysa demek ki bu belediye başkanı 1 Aralık'tan önce istifa etmiş. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Soruyorum, olabilir mi? Sorun şudur.
Onu da tutalım efendim. Beraber konuşalım efendim ikisiyle. O da arkaya gidiyor.
Açık mı?
Açık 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 herhalde.
Onu da tutalım Sayın Başkanım. Buyurun efendim.
Dur açayım onu. Bir dakika, şunu açayım.
Arkadaşlar, buradaki sorun şudur. 30 yıl sonra %50 ile kazandığımız bir belediye başkanımızın seçimin iktidar tarafından hazımsızlığı vardır. Biz belediye başkanımızın arkasındayız. Biz artık halkın iradesine mahkeme kararlarının bir darbe gibi gölge düşürmesinden rahatsız oluyoruz. Artık seçilen belediye başkanlarımıza mahkemeler birilerinin baskısıyla, telefonuyla karar vermesin. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir suçlama, böyle bir iddia, böyle bir delil durumuyla belediye başkanı tutuklanmamıştır. Ben üzülüyorum. O yüzden buradan adliye arkamızda değerli yargıçlara sesleniyorum. Bu hukuksuzluğa son verin. Kepez halkının iradesine gölge düşürmeyin. Belediye başkanımız seçilmiştir, görevindedir. Onun yeri Kepez Belediyesi'dir, cezaevi değildir. Bu şekilde bizleri, partimizi, belediyemizi kimse yıldıramaz. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Genel Başkanımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il başkanlarımız, örgütümüz, üyelerimiz ve Kepez halkı, Antalya halkı gerekirse belediyenin önünde, adliyenin önünde günlerce nöbet tutarız.
Alnımızın akıyla kazanmış olduğumuz, halkın iradesiyle kazanmış olduğumuz belediyeyi, mazbatayı hukuksuz bir kararla kimselere teslim etmeyiz. Değerli yargıçlara son olarak şunu söylüyorum. Dosyayı okuyun. Dosyayı okuyun. Delillere bakın. Eğer ki benim belediye başkanımın sorumluluğu varsa biz zaten burada olmayız. Ama benim belediye başkanım istifa ettikten sonra o tesiste 3 kez bakım yapılmış. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı uzmanları olur vermiş. Kendisinin hiçbir hukuki sorumluluğu yoktur. Gelin vicdanınızın sesini dinleyin. Kepez halkının oylarına, iradesine saygı gösterin. Derhal, derhal, derhal Mesut Kocagöz'ün tahliyesine karar verin diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Biz buradayız. Biz buradayız. Biz buradayız.
Efendim başka
Hakkımızı, Antalya'nın hakkını, Kepez halkının hakkını kimselere yedirmeyeceğiz.
siz de basın mensuplarımıza teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Tamam. Efendim fotoğraf alacağız. Şunları alalım.